Merhabalar arkadaşlar. Bugün burada bulunduğum yer Kale-i Bala. Gerçekten çok güzel bir yer. Şurada da arkadaşlar Kale-i Bala'ya çıkmadan önce bir şehitlik var arkadaşlar. Ve burada da tarihi bir camimiz var. Bu arkadaşlar kale tam da olarak bilinmese bile on ikinci yüzyıla dayanıyor yapımı. Ve arkadaşlar tam Varoş'a gelmeden önce Zilkale adlı bir kale var. Burası da Kale-i Bala. Zilkale'den Kale-i Bala'ya gizli bir geçit olduğu söyleniyor. Yani arkadaşlar burası nerede derseniz Rize'nin Varoş köyünde. Varoş'tan geleceksiniz. Hop, burada bir yol ayrımı olacak. Burada Kale-i Bala'yı gösterecek. Ardından da Çiçekli Yayla'yı gösterecek. Eğer sağa dönerseniz burası olacak. Yani Kale-i Bala. Sola dönerseniz de Çiçekli Yayla. Oraya da gitmeyi unutmayın. Mükemmel bir yer orası da. Ve oradan da Köylük Sırtı'na çıkılıyor. Şöyle Köylük Sırtı'nı da gösterelim. Şu taşların olduğu yer Köylük Sırtı arkadaşlar. Eğer Kale-i Bala'ya geldiyseniz arkadaşlar hem Çiçekli Yayla'ya çıkmalısınız, Köylük Sırtı'na çıkmalısınız, Şehitli'ye ve buraya çıkmalısınız. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.